Konyaspor Süper Lig'in otuzuncu haftasında Karagümrük'ün konuğu oldu. Anadolu Kartalı kırk ikinci dakikada Ndao'nun şık golüyle bir sıfır öne geçerken seksen beşte Güven Yalçın'ın golüne engel olamayarak zorlu karşılaşmadan bir birlik beraberlikle ayrıldı. Yeşil Beyazlar direkt rakibine karşı yenilmese de galibiyeti tepti. Anadolu Kartalı bu skorla birlikte puanını otuz üçe çıkartırken Karagümrük ise puanını otuza yükseltti. Konyaspor'a zorlu Karagümrük maçı öncesinde savunma hattından kötü bir haber geldi. Yeşil Beyazların sağ stoper oyuncusu Filip Damjanovic sağ dizindeki şişlik, ağrı ve hareket kısıtlılığı nedeniyle zorlu maçın kadrosundan çıkartıldı. Bu gelişmenin ardından Konyaspor'un savunma hattı ise Ahmet Oğuz, Uğurcan Yazgılı, Hadebe ve Cilerme Sidya'dan oluştu. Konyaspor Teknik Direktörü Fahrudin Omerovic orta alanda da değişikliğe gitti. Konyaspor'un ikili ön liberosunu Soner Dikmen ve Steven Nzonzi oluştururken rotasyon ileri üçlü de geldi. Sağ kanatta Ndao, on numarada Cicaldau ve sol kanatta ise Marlos Moreno zorlu karşılaşmada forma şansı buldu. Geçtiğimiz hafta Adana Demirspor karşısında seksen yedinci dakikada kalesinde gördüğü golle galibiyeti kaçıran Konyaspor, bu hafta da seksen beşte kalesinde gördüğü golle Karagümrük karşısında üç puanı kaçırdı. Anadolu Kartalı taraftarına dejavu yaşattı.